Süprem kumaş, üç boyutlu dokulu bir kumaş türüdür. Bu nedenle genellikle örme kumaşlar ile karıştırılabilmektedir. Ancak süprem kumaşları diğer kumaşlardan ayırt etmek oldukça kolaydır. Lagos formalarda kullanılan kumaş süprem kumaştır. Bu kumaş ıslandığı zaman kolay kurumasıyla ön plana çıkar. Özellikle yaz aylarında kurtarıcı kumaşlar arasında yer alır. Süprem kumaş uzun yıllardır hayatımızda olan bir kumaş türüdür. Ancak insanlar genellikle ismen bu kumaşı bilmemektedir. Süprem kumaş özellikleri bu kumaş hakkında daha fazla bilgi edinebilmeniz için vereceğimiz listede belirtilmektedir. Süprem kumaş farklı tür ve desenlerde üretilebilmektedir. Genellikle esneklik payı yüksek olmayan bu kumaşlar, likra kullanılması durumunda daha esnek bir kumaş haline getirilebilir. Süprem kumaşlarda dokuma türü gereği ön ve arka yüz her zaman birbirinden farklıdır. Süprem kumaşlar hem gevşek hem de sık dokumaya girebilmektedir. Ancak bu kumaş türü neredeyse her zaman yaz ayında kullanılır. Bu kumaş türü elde yıkama gerektirmez. Bunun yanı sıra yıkandıktan sonra şekli bozulmaz ve nadiren ütü gerektirir. Süprem kumaş kolay kurur. Süprem kumaş dayanıklıdır. Ancak bu kumaş türü sürekli çekiştirilirse geri dönüşü olmayan deformasyonlar meydana gelebilmektedir. Süprem kumaş nerelerde kullanılır? Süprem kumaş kullanım alanları pek çok insanın ilgisini çekmektedir. Zira daha önce de bahsettiğimiz gibi bu kumaş yaz mevsimi için idealdir. Bunun yanı sıra yalnızca kadınlarda değil, erkeklerde de kullanılabilmektedir. Bu sayede pek çok giyim ürününde süprem kumaşa rastlamak mümkündür. Süprem kumaşlar sanıldığı gibi yalnızca tişört üretiminde kullanılmamaktadır. Özellikle iç giyim ürünlerinde de rahat yapısıyla dikkat çekmektedir. Pek çok kumaş türü iç giyim için uygun değilken süprem kumaş resmen bu iş için üretilmiştir. Süprem kumaş özellikleri. Süprem kumaşın genel özellikleri arasında ilk dikkat çeken özelliği ön ve arka yüzlerinin farklı olmasıdır. Açık ve geniş şekilde veya tüp şeklinde üretilebilen bir kumaş türüdür. Diğer örme kumaşlara göre daha geniş bir genişlik elde etmek mümkündür. Hem boylamasına hem de enine esner ancak diğer kumaşlara kıyasla en düşük esneme oranlarına sahiptir. Örgüsü tek bir iğne plakasındaki en az bir iğne ve bir iplik hareketinden gelir. Normal örgü yan yana iki dikiş ve üst üste iki dikişten oluşur. Kumaş tek plaka üzerinde oluşturulduğu için tüketilen iplik miktarı minimumdur. Süprem kumaşın boyutsal kararlılığı düşüktür ve şekil gerildiğinde bozulabilir. Diğer tek iplik örme kumaşlara göre daha az esnek olması nedeniyle vücut hareketlerine uyumluluk azalmıştır.
Kumaşın yanlarından arkasına doğru kıvrımlar ve örgünün üst ve altından ön yüzüne doğru da kıvrımlar vardır. Diğer kumaşlara göre en düşük desenleme imkanına sahip kumaş süprem kumaştır. Kumaş hacminden dolayı, nem emici özelliğinden dolayı emiciliği iyidir. İplik koparsa kopan örgüler örgü halkalarının uçup gitmesine neden olur. Kullanılan ham madde aynı kaldığı takdirde örme kumaşın kalınlığı daha düşüktür. İnce, hafif yapılar ve ağır yapılar arasında farklılık gösterir. Esneme özelliğinden dolayı kesim ve dikim problemlidir. Kısmen iç giyim ve yaygın olarak yazlık dış giyim endüstrisinde süprem kumaş kullanılır. Fazla ütü istemez, kırışıklıkları kolayca açılır.